Size bilim insanlarının dünyaya çok benzeyen bir gezegen bulduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Kepler dört yüz elli iki b, bizden yaklaşık bin dört yüz ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızın yörüngesinde dönen bir ötegezegen. Peki neden bu kadar önemli? Şey, NASA'nın Güneşimize çok benzeyen bir yıldızın yaşanabilir bölgesinde bulduğu ilk gezegen de ondan. Bu da demek oluyor ki, yaşam için tam da doğru koşullara sahip olabilir. Sıvı su, hatta belki bulutlar bile. Daha da çılgıncası ne biliyor musunuz? Kepler dört yüz elli iki b, Dünya'dan sadece yüzde altmış kadar daha büyük ve orada bir yıl bizimkinden sadece yirmi gün daha uzun. Bilim insanları ona dünyanın kuzeni diyorlar. Çünkü o kadar çok tanıdık özelliği var ki ama aynı zamanda daha yaşlı. Aslında yaklaşık bir buçuk milyar yıl daha yaşlı. Yani henüz uzaylıları görmemiş olsak da Kepler dört yüz elli iki b bize dünya benzeri dünyaların o kadar da nadir olmayabileceği umudunu veriyor. Kim bilir, belki bir gün Kepler dört yüz elli iki b'ye evimiz deriz.